Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada siyah yunus balığı görmek. Siyah yunus balığının rüya sahibi için hem olumlu hem de olumsuz anlamları bulunmaktadır. Öncelikle siyah yunus balığı maddiyatı işaret eder. Rüyasında siyah yunus balığı gören kişinin işleri çok hızlı bir şekilde ilerleyecek, kazancı çok artacaktır. Kişi maddi olarak kötü geçirdiği bir dönemi yakın zamanda kapatabilir. Maddi anlamının dışında siyah yunus balığı rüya sahibi açısından keyifli bir yaşamı simgeler. Siyah yunus balığı gören kişinin hayatı afiyetle geçecek, kişinin yaşamından aldığı keyif ve zevk büyük ölçüde artacaktır. Olumsuz yönüyle ise siyah yunus balığı sıkıntılı bir dönemi işaret eder. Rüya sahibi yapacağı bir hata sebebiyle iş yaşamında prestij kaybı yaşayabilir. Kişi bu sıkıntılı döneminde birbiri ardına gelen problemler yaşayabilir.